C H P'de faşizm istemiyoruz.
Sayın delegeler, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak seçilmiştir.
Her türlü Ali Cengiz oyununu yaptılar. Ee, çok daha fazla alacaktım.
Muharrem İnce'nin adaylığını engellemek için Özgür Özel ve Aykut Erdoğdu operasyon yaptı. Olaylı kurultayın itirafı yıllar sonra eski C H P'li bir isimden geldi.
Partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken ömrüm C H P zihniyetiyle mücadele etmekte geçti diyenlerle kol kola girmiş.
iki bin on sekizde yapılan kurultay imza krizleriyle gece geç saatlere kadar sürmüştü. Krizin perde arkasını C H P'nin eski Paris Başkan Yardımcısı İrem Ertürk anlattı. Aykut Erdoğdu ve Özgür Özel'in İnce'nin adaylığını engellemek için çalıştığını, önümde açtılar o operasyon telefonlarını, tehdit ederek delegeler imza vermesin diye uğraştılar o arada ifadeleriyle anlattı.
Bakın size buradan söylüyorum.
Ertürk'ün iddiasına göre İnce'nin adaylığını engelleme operasyonu başarılı olmadı. İnce Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkınca da salon karıştı.
kırk dokuz delege Sayın Genel Başkan'ın bana bası değildir.
Ertürk, Özel ve Erdoğdu'nun İnce'nin adaylığını nasıl engelleriz diye çabalarken o dönem çok konuşulan delegeler imzalarını çekmeleri için tehdit edildiği iddiasını da doğruladı.
Lütuf kabul etmiyorum. Ben adil bir yarışma istiyorum. Adil.
Ancak İnce her şeye rağmen yeterli imzayı bularak aday oldu. Tam dört yüz kırk yedi oy aldı ama o oylar genel başkan seçilmeye yetmedi. Aynı yıl bu kez yaz aylarında yeniden harekete geçti Muharrem İnce ve arkadaşları. Amaçları yeterli imzaya ulaşıp partiyi olağanüstü kurultaya götürmekti. altı yüz otuz delegenin imza vermesi gerekiyordu.
Noter tasdikli imza sayımız altı yüz otuz.
İnce yeterli imzayı bulduklarını açıkladı. Ancak Kılıçdaroğlu ve ekibi olağanüstü kurultay yaptırmamaya kararlıydı. Yine aynı taktik uygulandı. Delegeler tek tek aranıp tehditle imzalar geri çektirildi. altı yüz otuz imza bir anda beş yüz altmış dokuza düştü. Olağanüstü kurultay talebi işleme alınmadı. C H P'li İrem Ertürk'ün kurultay dönemindeki itirafı olağanüstü kurultay döneminde İnce'nin tehditle imzalar geri çektirildiği iddiasını da doğrular nitelikteydi.